Merhabalar, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bu videoda, sağa kendini attı. <laughs> Bu videoda değişik, ilginç bir konuyla karşınızdayım. Sizi bekleyen dönüşüm nedir? Özellikle akrep retrosuna, akrep sezonuna uygun olacak şekilde. Yani ben önceden nasıl bir insandım, nasıl bir dönüşüm beni bekliyor? Çünkü çok böyle hani değişim süreçlerinden geçiyoruz. Çok eskisi gibi kalamayacağımız süreçlerden geçiyoruz. Beni nasıl bir süreç bekliyor? Buna bakmak istiyorum. Şimdi ben önceden nasıl bir insandım ya da şu ana kadar nasıl biriyim, nasıl biriydim? Şöyle birkaç tane, 3 kart atmasını istiyorum. Evet. Ben nasıl biriydim önceden? Evet. Eprahat, çiçekler ve abanos. Yani kırılgan bir insandım ben önceden. Şu ana kadar kırılgan bir insanım. Eprahat da su erkeğidir. Yani kırılıyorum, çok üzülüyorum kendi içimde. Hayatım belki mahvoluyor, yanıyor <laughs> artık, yani karanlıklar içerisindeyim. Ama dışarıya çiçek, dışarıya her şey yolundaymış gibi gösteriyorum. Her şey çok güzelmiş gibi gösteriyorum. Duygularımı aslında çok duygusal olmama rağmen, aslında belki çok üzülmeme, çok derin üzüntüler yaşamama rağmen ben bunları gösteremedim. Ben bunları anlatamadım. Ben bunları dile getiremedim, ifade edemedim, insanlara söyleyemedim. İnsanlara ben kırılgan yanımı, yönümü, kırılabilir olduğumu, işte büyük üzüntüler yaşadığımı, büyük çöküşler yaşadığımı, büyük kahırlar yaşadığımı insanlara anlatamıyordum, insanlara gösteremiyordum. Yani göstermiyordum, göstermemeyi seçiyordum. Hemen böyle bir şey olduğu zaman kendimi kapı duvar, o insanla hemen bloke ediyordum. İletişimi kesiyordum, işte görüşmüyordum, konuşmuyordum. Mesela bir sorunum varsa gidip konuşup anlatmaktansa onunla iletişim kurmamayı tercih ediyorum. Onunla konuşmaktan kaçınıyordum, onunla görüşmekten kaçınıyordum. Hemen soluyordum. Böyle bir insandım. Naif, kırılgan, çok da duygularından bahsetmeyen bir insandım. Evet, ben bu zamana kadar nasıl bir insandım? O, kaç tane attı? Çok fazla attıysa. 3 tane atmış, güzel. Ben bu zamana kadar nasıl bir insandım? Ben bu zamana kadar yalnız bir insandım. Evet, belki her şeyim vardı ama yalnız bir insandım. İnsanlardan kendimi soyutlayan bir insandım. Gidip kendi kendime yalnız başıma bir şeyler yapmaya... Ya yalnızlığımı seviyorum aslında. Kötü değil. İşte yıldızlara bakıyorum. Halim vaktim yerinde yani. Ama Yalnızım yani kendimi soyutluyorum. Ben bu zamana kadar kendimi soyutlayan bir insanım. Yalnız kendimi soyutlayan, çabuk küsebilen. Yani buradaki aynı enerjiyi alıyorum. Çabuk küsen, darılabilen, küsebilen. Yani darılmakta, küsmekte hiçbir beis yok. Ama bunu ifade etmek yerine gidip trip yapıp kendi kendine küsen, kendi içine atan bu duyguları, böyle bir insandım. Evet. Çok mücadeleler veren bir insanım. Yani dalgalı denizlerim hiç bitmiyor. Duygu yoğunluklarım hiç bitmiyor. Ben çok tutkulu bir insanım aslında hayata karşı, sevdiğim insanlara karşı, yaptığım işe karşı. Yani seveceksem böyle sonuna kadar severim. Bir şey yapacaksam sonuna kadar yaparım. Çok güçlü bir insanım. Yani bütün çok fırtınalara da göğüs gerdim. Belki çok az bir şeyle, çok az bir, belki çok az bir parayla işte hayatta kalıyorum bu zamana kadar. İşte ya da çok az bir birikimle bir sürü şeyler yaptım vesaire. Yani eldeki avuçtaki çok az şeyle çok büyük şeylere göğüs gerdim. Yani vallahi şey gibi, bu tam da 29 Ekim'de çekiyorum bu videoyu. <laughs> Sanki tam bir Türk halkı şeyi yani elde avuçtaki çok az bir cephaneyle koskoca düşman askerine göğüs geren bir Türk halkı şeyi. Atalarımızdan geliyor yani, demek ki genlerden gelen bir şey var. Burada atalardan gelen karmayı şifalandırma çalışmaları, meditasyonları yapmanızı öneririm. Artık bolluk, birlik, bolluk, bereket bilincine geçmemiz gerekiyor. Ülkecek de aynı zamanda bunu yapmamız gerekiyor. Artık Akrep burcu bir ülkeyiz zaten. Yani bu halk olarak, ülke olarak, toplum olarak artık dönüşmemiz gerekiyor. Çok daha iyi halimize, çok daha iyi, bizim daha iyi versiyonumuza artık dönüşmemiz gerekiyor kesinlikle. Bu kıtlık yokluk bilincindense yani evet okey, yine zorluklar olacak, yine büyük büyük şeyler başarabiliriz ama hani artık o kadar kıtlıkta değiliz, o kadar yoklukta değiliz. Üretebiliriz, ayağa kalkabiliriz, başarabiliriz, bir sürü şeyler yapabiliriz. Yani yine yapıyoruz da bu kadar kıtlık bilincinde değil, kıtlık bilincinde dönüştürmek gerekiyor. 8 kupaların 8'lisi ve yani ve şöyle bir şey var. Ben bu zamana kadar hep kendimden verdim. Kendimi öyle bir hiçe saydım ki yani ölmeden ölmüş gibi tabuta koydum kendimi. Yani kendi canımı çok az önemsedim. Kendi canımı çok minnacıktı yani şu ışık minnacık can demektir. Ateş enerjisi canımızı, ruhumuzu anlatır. Ben hiç yani benim için hiç önemli değildi bu zamana kadar. Yani çok ölümün eşiğinden de döndüm. Çok belki ölüm deneyimleri atlattım. Belki bu zamana kadar çok kayıplar verdim. Çok ölümle alakalı konularla yüzleştim. Çok kayıplar verdim. Yalnız tam Akrep burcu şeylerini, temalarını yaşıyoruz. Okuyorum burada cidden.
Ve yani çok şeylere açıktım, risklere, saçma sapan insanların gelip benim kandırmasına veya işte benden faydalanmasına çok açıktım. Böyle şeylere çok şey yapmıyordum, hani kendimi önemsemiyordum. Kendime değer vermediğim için bana layık olmayan insanlarla, benim ışıltıma denk olmayan insanlarla bir şeyler yapmaya çalıştım. Yapamayınca üzüldüm. Ve hani ben kendi ışığımı görmediğim için ve onlarla denk olabileceğimi düşündüm. Halbuki ben daha parlaktım. Daha yüksekteydim, daha canlıydım, daha cıvıl cıvıldım. Sırf onlar için kendi ışığımı söndürmeye bile göze almıştım. Yani kendi kendimi sabote ediyordum ben bu zamana kadar. Bir tane daha, birkaç tane daha alacağım. İki tane falan. Ben bu zamana kadar nasıl biriydim? Ben bu zamana kadar nasıl biriydim? Ben bu zamana kadar nasıl biriydim? Düşecek misin ya? Düşmeyeceksen haber ver. Şunu alayım. Hı, tamam hadi. <clears throat> Ben bu zamana kadar nasıl biriydim? Attart. Ben bu zamana kadar hep iyi şansıma güvendim. Ben bu zamana kadar ya bir şekilde yırtarım ya. Ben hani çok da bir şey yapmayayım. Bir şekilde bunu durumu kurtarırım. Bir şekilde bunun üstesinden gelirim. Bir şekilde şanslıyımdır ben yani. Şansıma güvenen bir insandım bu zamana kadar. Hep iyi şans benim yanımda oldu bu zamana kadar. Böyle bir insandım. Çok böyle cengaver bir insan değilim. Çok böyle olayların üstüne atlamadım. Çok istekli koşturmadım. Çok böyle hayattan daha fazlasını almak için çabalamadım. Yani hırslı değildim bu zamana kadar. Nasıl olsa bana gelir diye hırslı hiçbir şey yapmadım. Yani bana ne verildiyse, şansıma ne düştüyse, kısmetime, nasibime ne düştüyse onu şey yaptım. Peki ben bu zamana kadar nasıl bir insandım? Ben bu zamana kadar nasıl bir insandım? Ben bu zamana kadar nasıl bir insandım? Hadi kartlar düşün artık bakalım. Ben bu zamana kadar nasıl bir insandım? Ben bu zamana kadar nasıl biriydim? Evet, sen düş artık.
Son bir tane gelecek mi? Gelmiyor. Tamam, daha fazla zorlamayacağım. Evet. <clears throat> Yıldız ve İmparator. Güzel. Ve ben bu zamana kadar hep hayatımda birini aradım. Yani çünkü çok yalnızdım, çok tek başımaydım. Ve ben bu zamana kadar hep hayatımda ya bir ilişki aradım ya bir en yakın arkadaşım olması gerekiyordu yanımda ya da işte hani ama daha çok şey gibi hani o insan, o kişi ruh eşim, işte hani The One, Beyaz Atlı Prens, işte artık nasıl isimlendirirseniz hep öyle birini aradım bu zamana kadar. Çünkü öyle birinin varlığını hep hissettim. Bu zamana kadar öyle birisi var ve bana gelecek ya da işte hep onu aradım. Böyle bir şey istedim. Böyle birinin varlığını istedim hayatımda. Hep böyle güzel bir masala inanmak istedim. Her zaman mutlu sonla biten masallara inanmak istedim. Ben bu zamana kadar böyle biriydim. Peki şimdi bunları şöyle görelim. Yine neydik, ne olduk? <laughs> Şahtık, şahbaz olduk. Ben böyle biriydim. Çok çabuk kırılıyordum, üzülüyordum. Hemen kendimi ifade edemiyordum. Çok büyük değişimlerden geçtim. Hep şansıma güvendim. Hiç hırs yapmadım. Kırılgandım, yalnızdım. Tek başıma mücadele ettim zorluklarla. Zorluklara göğüs gerdim. Bir sürü şeyler atlattım. Kendi kıymetimi, ışığımı yeterince saçamadım. Işığıma, kendime, canıma değer vermedim. Bana denk insanlarla, bana layık, bana değer verecek insanlarla bir türlü uyuşmadım, yolum kesişmedi. Ben hep böyle benden daha az parlayan insanlarlaydım ve sırf onlar yüzünden de kendime gereken değeri veremedim. Ve hayatımda hep o kişiyi aradım, mutlu sonlara inandım. Hayatımdaki ruh eşini, hayatımda istediğim ve yanımda yürüyecek insanın varlığını istedim. Ve onunla birlikte bir hayat kurmak istedim. Daha çok yalnızdım. Hep yalnızlık enerjisi vardı hayatımda. Kendimi hep yalnız hissettim. Ve hep mutlu sonlara inandım. Peki benim şu anda dönüşümüm nedir? Nasıl bir dönüşümüm var? Nereye doğru evriliyorum? Beni nasıl bir dönüşüm bekliyor? Beni nasıl bir dönüşüm bekliyor? Evet.
Şimdi dareden sağ oluyoruz fark ettiyseniz. Ben artık istedikleri doğrultusunda dört nala koşan bir insan oluyorum. Hayatım artık ben bembeyaz bir sayfa açıyorum. Eski gerçekten geride kaldı. Ben yani büyük bir dönüşümün beni beklediğini farkındayım, biliyorum. Hayatımda bembeyaz bir sayfa açıyorum. Gerçekten yeni bir döneme girdiğimi hissediyorum içten içe de. Ve ben artık isteklerimin peşinden, arzularımın peşinden dört nala koşan bir daha istekli, daha hırslı, yani tutkusu alev alev yanan bir insan oluyorum. Ben artık daha sevecen, daha romantik. Yani mesela ve bunu mesela bu daha önceden söyleyemiyorduk, karanlıktı enerjiler. Yani hoşuma gitmeyen bir şey olduğu zaman bunu söylemekten de, hayır demekten de ya da duygularımı, üzüntülerimi, kırgınlıklarımı da belki paylaşıp yine de bu şekilde de kabul görebileceğimi, yine de sevilebileceğimi fark eden bir insana dönüşüyorum. Ve böylece ışığım, sevimliliğim artıyor. Buradaki gudubet tipli insanlardansa daha böyle sevimli, daha şeytan tüyü olan, böyle daha insanların sevdiği, sevebileceği, sevecen gelecek. Yani zaten böyle bir enerjide vardım aslında. Böyle bir potansiyel benim içimde vardı. Ama kendimi olduğum gibi ortaya koyduğumda ve içimi açtığımda insanlar beni daha çekici görüyor ve artık daha hırslıyım. Dört nala koşuyorum artık. Buradan daha almam gereken bir şey var mı? Almak istediğim. Yok galiba ya. Çünkü sanki bu 5 tanesini bu 3 kart karşıladı gibi. O yüzden desteden de atmıyor zaten. Evet. Daha bundan sonra artık dönüştüğüm kişi daha cazibeli, daha istekli, daha arzulu, kendini ortaya koyabilen, duygularını açan bir kişi. Hırslı artık, hırsı var. Ateşi yanıyor. Ateşi yanan bir kişi artık. Dönüştüğüm kişi böyle birisi. Peki beni nasıl bir dönüşüm bekliyor? Ben nasıl bir insan oluyorum bundan sonra? Beni nasıl bir dönüşüm bekliyor? Beni nasıl bir dönüşüm bekliyor? Hadi bakalım. Bundan sonra nasıl bir insan oluyorum? Beni nasıl bir dönüşüm çok oldu? Beni nasıl bir dönüşüm bekliyor? Kartlar atmazsa. Aslan adam.
Aslan adam nasıl bir dönüşüm bekliyor beni? Tamam, aslan adama bakalım. <sighs> Artık cefa çekerken de yalnız olsam da cefa da çeksem bakın dallarımın yeşereceğini biliyorum. Artık buraya güneş ışığı vuruyor ve buradan çiçekler açacağını biliyorum. Artık o kadar da her şeyin tepetaklak olduğu zamanlarda bile ben gülümseyebileceğimi biliyorum. Yani bu kadar somurtuk oturmayacağım. Bundan sonra beni böyle bir dönüşüm bekliyor. Yani bu zamana kadar bütün geçirdiğim süreçlerde yalnızlaştırdım kendimi ve somurtup oturduğumda ne oldu yani? Bundan sonra her kışın sonu bahardır diyeceğim ve bu ümidi içimde şey yapmayacağım. Yani hani kös kös oturmaktansa daha ümit var bir enerjiye geçeceğim. Öyle bir insan oluyorum. Yani ve çektiğim cefanın da bir yüzünün merhamet olduğunu da bilen bir enerjiye geçiyorum. Evet, bunlar son. Nasıl bir insan olacağım? Ya elimde kaybettiklerime odaklanmaktan ziyade ay işte şunu da kaçırdım, bu da gitti, şu fırsatı da teptim, şöyle de üzülmüştüm zaten, şöyle olmuştu. Daha melankolik olmaktansa elimde avucumda ne var ona odaklanacağım bundan sonra. Böyle bir insan olacağım. Ve maddi anlamda da kayıplarımdan ziyade kazançlarıma odaklanacağım ve bu da bana bolluk bereket getirecek. Yani yaşadığım dönüşüm sonucunda ben çok zengin de bir insan olacağım. Aynı zamanda maddi varlıklı bir insan olacağım aynı zamanda. İnsanlara el açan, kucak açan, fakire kucak açan, işte yardıma muhtaç yoksul insanlara kucak açan, onlarla işte ekmeğini, sofrasını paylaşan da bir insan olacağım. Yani belki daha önce de böyle biriydim aslında bakarsanız birazcık ama bunu yaptıkça zenginleştiğimi ve daha mutlu olduğumu, yani verdikçe mutlu olduğumu fark edeceğim ve bu sadece vermek değil yani bu insan almaya da açık, yani bu zenginliği kendinde hak görüyor. Kendi parıltısını nihayet oturtabilmiş, kendi gücünü, güzelliğini nihayet görebilmiş. Kayıplarına değil kazançlarına odaklanan birisi olacağım ben artık bundan sonra. Ve daha bilge olacağım. Yani Bir şeylerin daha farkında olacağım. İçsel benliğimi daha fazla dinleyen birisi olacağım. Mesela burada yıldız kartı çıktı ya, burada ay kartı geldi. Hep böyle içsel rehberliğimi bu zamana kadar da kolluyordum ve benim için birisi olduğuna hep inanıyordum. Ve yalnızlığımla belki birazcık barışacağım da bir yandan. Yalnız olmanın da güzel olduğunu, keyifli olduğunu anlayacağım, idrak edeceğim. Ve bu ay ve yıldız gibi yani o hissiyatı, gökyüzünü, evrenin dilini, benim hislerimin bana yolumda ışık olmasını, bana yol göstermesini, içsel benliğimi, kendimin sesini dinlemeyi daha çok başaracağım. Ve daha bilge bir insan olacağım bundan sonra. Dönüşümümde daha bilge bir insan olacağım. Belki birazcık bazen zaman zaman yine isyan enerjisine kapılabilen biri olabilirim. Birazcık eril enerjiden dişil enerjiye geçiş yapacağım. Daha otoriter, işte sonuç odaklı, süreçten keyif almayan, böyle yakıcı bir enerjiden ziyade daha sakin, yapıcı, sürecin keyfini süren ve potansiyellere de odaklanabilen, besleyici bir enerjiye geçeceğim. Bundan sonra böyle bir dönüşüm beni bekliyor. Ve hayatımın merkezine kendimi alacağım. Hayatımın merkezinde ben olacak. Bundan sonra değerimi bileceğim. Yani şu parlaklığı gömüp böyle zindanlara gömmüştüm ya, en aşağılardaydı, böyle minnacık ışık minicik yanıyordu burada. Bakın burada kocaman bir güneş var. Yani ne kadar sarı, ne kadar parlak bu karta kıyaslandığında. Ne kadar sarı, ne kadar böyle parlak bir kart. Tekrarladım söylediğimi galiba, evet. Artık hani kendimde bir ve bütün olacağım. Yani artık kendime gereken değeri vereceğim ben. Böyle kendimi sandıklara kapatıp işte saklayıp değil, daha göz önünde olacağım. Hak ettiğim yerde olacağım. Güneşimi parlatacağım. Ben bundan sonra hak ettiğim yerde olacağım. Bundan sonra kendi içsel hak edişlerimi doğru ayarlayıp kendime gereken doğru değeri vereceğim ben bence. Evet, beni böyle bir dönüşüm bekliyor. Bayağı okkalı bir dönüşüm bekliyor ama çok güzel. Belki sancılı olabilir bu sürece geçmek, anlayabilmek, bunları idrak edebilmek. Umarım bu sancılı süreçte yolunuza ışık olabilmişimdir. Bu değişim inanılmaz güzel görünüyor. Sonuçlarını yani siz de burada gördünüz. Ne yedik, ne olduk. Çok hoş oldu. Sistem peki bu konuda böyle bir tık böyle bize bir yardım, bir ipucu, bir şey söylesin. Yani bir şey almak istiyorum sistemden. Bir Yani bu kadar hani değişime gönüllü olmak insanoğlunun aslında hani ruhunun adaletine birazcık şey ya, ataletine birazcık böyle biz normalde konfor alanımızdan pek çıkmak istemiyoruz. Genelde değişime direniyoruz. Yani bu videoyu izliyorsanız, beni hala dinliyorsanız demek ki hayatınızda bir takım şeylerin değişeceğini, değiştiğini ve değişmeye de gönüllü olduğunuzu, ya beni nasıl bir dönüşüm bekliyor, beni neler bekliyor diye sorduysanız demek ki dönüşüme de bir noktada gönüllüsünüz demektir. Ve bence <laughs> hemen sistemde pazarlık ve bu çok kıymetli bir şey. Sistemden de böyle bir tık ipucu, böyle bir yardım mı desem, bir tiyo mu desem, öyle bir şey gelse ya ne güzel olur. Evet. Diyor ki dinarların yedilisi, yarın deme nice yarınlar geldi geçti. Yani bu değişime hemen bugünden başla. Asaların dokuzusu, rüyalarındaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir. Yani şu şeylere erişebilmek için rüyalarındaki o ya belki hani kendinize kurduğunuz bir hayat var, kurmak istediğiniz işte hayalini kurduğunuz bir şeyler var ve ya bunlar için şu değişimi, dönüşümü atlatmanız gerekiyor. Bunları yaşamanız gerekiyor. Yani hayalini kurduğunuz hayata şu halinizle ulaşamayacaksınız diyor. Bu tarafa geçin diyor yani artık hani o bu dönüşümü yaşayın ki hayalinizdeki Hindistan'a ulaşabilirsiniz. Hayallerinize, rüyalarınıza ulaşabilirsiniz diyor. Ve diyor ki son olarak da <laughs> kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin. Yani şu değer konusuna bu kadar güzel bir vurgu yapan bir kart olmuş olması. Yani gene sistemin bize kıyamıyor olmuş olması. Peki. Çok güzeldi. Aldım, kabul ettim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, like bırakmayı, yorum bırakmayı sakın unutmayın. Ve hoşça kalın.